Serfliği kaldırmak için bir ayaklanmanın gerçekleşmesini beklememek daha iyi. Rusya'da serflerin özgürlüğüne kavuşması, 1861. 1861'de 2. Alexander'ın Rusya'daki 20 milyon serfi özgür bırakması insancıl kaygılarla gerçekleşmemiştir. Sahip olduğu potansiyelden bağımsız olarak Batı'nın sanayileşen ülkelerinin gerisinde kalan Rusya'yı modernleştirmeyi amaçlar. Rusya dünyada hak ettiğini düşündüğü yere gelmek için siyasi, sosyal, ekonomik ve askeri alanlarda kapsamlı reformlar gerçekleştirmiştir. Bu reformların etkileri en iyi ihtimalle karmaşıktır. Serflerin özgür bırakılması refah düzeylerini iyileştirmediği gibi tarımsal üretkenliği de çok az artırmıştır. Gerçek anayasal reformları hiç gündeme almayan Alexander, sonuna kadar otokratik bir hükümdar olarak kalmış ve mutlak hükümdarlığın kendisine ilahi bir hak olarak sunulduğunu düşünmüştür. Ancak gerçekleştirdiği reformlar, belli ölçüde siyasi özgürleşmenin sağlanabileceği ümidini doğurmuştur. Polis devleti. Çar'ın 1881'de suikast sonucu öldürülmesi tahmin edileceği gibi gerici bir tepkiye yol açmıştır. Veliaht 3. Alexander sanayi reformunu uygulamak için daha da istekli davranmış ama bir tür polis devleti yaratmıştır. Bu dönemde katı bir sansür uygulanmış, protestolar bastırılmış ve sendikalar yasa dışı ilan edilmiştir. Her şeye rağmen Çarlık Rusyası sanayileşen dünyadaki yerini almaya başlamıştır. Her zaman etkili olmasa bile azımsanmayacak bir askeri varlığa sahip olmuştur. Ancak Çarlığın siyasi reformlar noktasındaki isteksizliği, Sovyet devriminde bütünüyle yıkılmasına zemin hazırlamıştır. Sanayide Amerika Birleşik Devletleri ile boy ölçüşecek bir seviyeye ulaşmalıyız. Sergei Witte, Rus Bakan. Kısaca, yaklaşım, Çarlık Rusyası, öncesi. 1825 Çarlık Rusyası'na karşı Aralıkçılar isyanı bastırılır. 1853 ile 55 arasında Kırım Savaşı'nda Britanya ve Fransa karşısında Alman yenilgi Rusya'nın askeri zayıflığını vurgular. Sonrası 1881 Çar II. Alexander II, Halkın İradesi adlı terörist örgütün gerçekleştirdiği suikast sonucu ölür. 1891 Sibirya'da yeni yerleşim merkezlerinin kurulmasına yol açan yeni demiryolu hattının çalışmaları başlar. 1894 Son Çar II. Nicholas, Maliye Bakanı Sergei Witte'nin yeni bir sanayileşme programı başlatmasına izin verir. 1905 Rusya'nın uzak doğuya yayılması Japonya karşısındaki aşağılayıcı yenilgiyle son bulur.